Babalar selam. Bugün sizlere obj iki yüz altmış sekiz versiyon dört tankını tanıtmak istiyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim ki iki yüz altmış sekiz versiyon dört oyunda oynayabileceğiniz en ofansif tank avcılarından biri. Şimdi bunun nedenini birazdan zırh yapısıyla, genel özellikleriyle birlikte anlatacağım. Şimdi öncelikle şöyle bir genel özelliklerine baktığımız zaman bir ateş gücüne girelim. Tank altı yüz elli ortalama hasara sahip, iki yüz doksan üç deliyor. Gold'u üç yüz altmış deliyor. Top yükleme süresi yani altı yüz elli hasara göre normal diyebilirim. Ne çok iyi ne çok kötü. Ama ortalamanın bir tık yukarısında olduğunu söyleyebilirim. Top eğilmesi maalesef çok kötü bu tankın. Sadece beş derece eğiliyor ama, e, bu tankın oynanış yapısından dolayı çok da bir sorun teşkil etmiyor. iki nokta otuz altı şu anki donanım ve setup'ımla, e, modifikasyonlarımla birlikte iki nokta otuz altı saniyede nişan alıyorum. sıfır otuz yedi de yüz metrede nişana sahip. Dayanıklılığa zaten zırh yapısını incelerken bahsedeceğim. Hareket kabiliyetine baktığımız zaman kırk dört kilometre azami hıza sahip. Önceden çok daha fazlaydı. elli beş kilometrelere kadar hız yapabiliyordu ancak son yediği nerf'ten sonra hızı zayıflatıldı. Geri hızı on dokuz. Şu anki haliyle, ama bunu ben modifikasyonla düşürmüş olabilirim. Ona birazdan bakarız. Onun haricinde buraya çok fazla girmiyorum. Tankın gizlenmesi çok iyi olduğunu söyleyemem. Çok kötü değil ama çok iyi de olduğunu söyleyemem kesinlikle. Burada zaten görüş menziliyle çok bir alakamız yok. Şimdi size biraz tanktan bahsetmek istiyorum. Tank özellikle zırh yapısından dolayı çok ofansif oynanabiliyor. Özellikle tankın troll zırhı, şimdi birazdan da bahsederim, buna oldukça müsaade edebiliyor. Şimdi öncelikle sizlere donanımlarımdan bahsedeyim. Ondan sonra modifikasyonlardan bahsedeyim. Sonrasında zırh yapısını inceleyelim ve en sonunda da örnek maçımızla videomuza devam edelim. Şimdi öncelikle kullandığım donanımlardan bahsedelim. Şimdi kullandığım donanımlar, ben bu tankta top sürgüsü kullanıyorum. Burada iyileştirilmiş sertleşme kullanıyorum. Turbolu dönüş mekanizmasını kullanıyorum. Yani burada deneysel donanım olan hareket kabiliyeti iyileştirme sistemi. Şimdi bu donanımı özellikle tavsiye ederim. Bunu özellikle üç seviye yaptığınız zaman çok etkisini görebilirsiniz. Daha çok isabete yönelik oynamak isteyenler için ise burada sertleşme yerine hemen şöyle gösterelim. İyileştirilmiş nişan alma donanımını tavsiye edebilirim. Ama benim gibi çok ofansif oynayan oyunculara da bu donanımı tavsiye ediyorum. Çünkü bu donanımın can arttırmasının yanı sıra süspansiyon dayanıklılığını ve palet tamir hızını da arttırdığını söyleyebilirim. Bunlardan bahsettim. Şimdi modifikasyonlardan bahsedelim. Ben ikide soldakini kullanıyorum. Burada dönüş hızımdan ödün verip sağlamlığa yönelik bir hamle yapıp sol taraftakini tercih ediyorum. dörtte sağdakini kullanıyorum. Burada aslında soldakini de kullanabilirsiniz. Ofansif oynamaya soldaki de gayet iş yapabilir, etkili olabilir. Ama benim tercihim şimdilik sağdakini kullanmak.
Çünkü iyi nişan aldığınız zaman hedefe vurmanız benim için daha önemli. Hani hız, hızlı nişanı ben bir saniye geç alabilirim. Zaten tankın troll bir zırh yapısı var. Ee, burada agresif oynamaya müsait olduğu için bir saniye daha fazla bekleyebilirim. beşte sağdakini kullanıyorum. Arkada yatmayla çok fazla işim yok. Bu yüzden ateş ettikten sonra gizliliğimin düşmesi benim için çok da önemli değil. Bu yüzden görüş mesafemi arttırıyorum ki ön saflarda bastığım zaman o yüzde ikilik fark, yani çok aşırı bir fark değil ama benim için fark yaratabildiğini düşünüyorum. O yüzden zaten hani ateş ettikten sonraki gizliliğim de çok da önemli olmadığı için sağdakini kullanıyorum. yedide soldakini tercih ediyorum. Yükleme süremden ödün verip aracın can puanına ve mürettebat yaralanmalarına karşı da bir önlem almış oluyorum. Yani genel olarak baktığımız zaman sağlamlığa yönelik modifikasyonları seçtiğimi söyleyebilirim. sekizde de soldakini seçtim. Burada geri hızımdan ödün verip burada da süspansiyon onarım hızıma ve motor gücüme katkı sağladım. Şimdi bunlardan da bahsettiğime göre babalar bir zırh yapısına bakalım. Sonrasında da örnek maçımızda devam edelim. Evet babalar, tankın zırh yapısına baktığımız zaman oldukça troll bir zırh yapısı olduğunu söyleyebilirim. Tank dümdüz durduğu zaman ön alttan değil ön üstten daha kolay yiyor. Yani bunun sebebi de ön alt plakalarının oldukça kalın olması. Şu plaka çok kalın olmasa da açısı çok fazla olduğu için A P C R ve A P mermileri sektirme olasılığı çok yüksek. Bu plaka zaten üç yüz milimetre, genelde zaten yanıltıcı ve tankı sağlam yapan özelliklerinden biri de bu alt plaka. Bu plaka üç yüz milimetre. Bu plakayı alttan yüksek delicilikli heat mermiler veya A P C R mermilerle sıkmıyorsanız bunu alttan full hull down'da anca delebiliyorsunuz. Onu da bayağı yani bir üstten gö-, alttan görmeniz lazım ki şu alt plakayı delebilin. Bu dediğim gibi sadece yüksek delicilikli mermilerle, yani T D'lerle falan delebilirsiniz. Tankı kolay delebilmeniz için tankı aynı hizada veya daha yukarıdan gördüğünüz zaman ön üst tarafına sıkmak. Bu tankın ön üst tarafı yüz milimetre ve özellikle heat mermilere karşı üstten görüyorsanız veya aynı hizadaysanız oldukça basit. Özellikle üç yüz otuz, üç yüz elli milimetreler, üç yüz kırk milimetreler buraya oldukça rahat delebiliyor. Zaten üstten delebilmeniz çok basit. Bir de şöyle bir durum var. Bu tankın top yanları da yüksek delicilikli mermilere karşı çok fazla dayanıklı olmadığını söyleyebilirim. Bakın topların yanı da bunun gold mermisi üç yüz altmış deliyor. üç yüz altmış milimetre, milimetre ile bu topun yanlarından delebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Kulesi zaten zayıf. Dediğim gibi bu tankı genel olarak şöyle bir, e, şey yapacak, özetleyecek olursak aynı hizada veya daha yukarıdayken üst tarafına sıkmanız, ön üst ve daha yukarılarına sıkabilirsiniz. Üstten görmenize göre değişir.
Aynı hizada veya üst taraftan görüyorsanız ön üst tarafına sıkmanız, kesinlikle yukarıdan gördüğünüz zaman ön altına denemeyin. Alttan full hull down'dayken ise benim size tercihim, tavsiyem bu açıdayken şu plakaya yine de çok fazla atmanızı tavsiye etmem. Burada kulesini atmak daha garanti bir çözüm. Tankın yan zırhı da oldukça kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Zaten küvet zırh yapısına sahip bir yan zırhı var. Yan zırhı var. Buralardan da delebiliyorsunuz. Yalnız çok açıyı abarttığınız zaman gördüğünüz üzere buralar heat'le delinmiyor. Ancak A P C R ve A P mermilerle yüksek delicilikle buradan delebiliyorsunuz. Mesela bu açıdayken şimdi böyle mesela delinebiliyor görünüyor ya. Bu palet yokken delinebiliyor. Yani bunu size şöyle söyleyeyim. T yüz on E üçün altın mermisiyle falan çok rahat bir şekilde şu kısmı delebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Çok açıya abarttığınız zaman A P ile de delinebilirsiniz şu kısımdan. Bu da aklınızda olsun. Yani açıyı çok fazla abartmamanız lazım. Bunu şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela full açı verdiğiniz zaman bir evin kenarındayken efektif armor kısmını, o kısımda bir ev olduğunu hayal edin. Şu açıyla hani ev kenarından çıktığını çıkabileceğinizi söyleyebilirim. Yani dümdüz çıkmaktansa şöyle çıkarak denilebilir kısımlarınızı daha az gösterip çıkabilirsiniz. Tank hakkında zırh yapısıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Zaten arka kısımlar çok zayıf zaten. Yani her tankta olduğu gibi. Babalar şimdi maçımıza geçelim. Maç benim canlı yayından oynadığım bir kayıt. Sadece ben arada minik bir yorum yapacağım. Onun haricinde anlatmam gereken zaten her şeyi anlattım. Oyun içinde yorumlayarak anlatmaya çok da gerek olmadığını düşünüyorum. Sadece arada minik bir yorum yapmam gerekecek. Şimdi maçımıza geçelim. Bu tankın dönüşünü iyileştirdiler Yaşar abi. Ama biraz kule zırhını falan azalttılar. Böyle bir şeyler oldu yani. Hızı yavaşladı.
Sıkıntı yok. Hız var bende.
Hız bende de var.
Ha, şey haritası. E ne yapacağız burada?
En, bana en mantıklı gelen şey en sağdan basmak.
Tepeye çıkıyor muyuz?
Cep tarafından. Yani en arkadan riske girmeden E hattından, şey bir hattından.
İlk sağ, ilk sağa gireceğiz.
Ha, ilk sağa girelim. Oradan bir daha sağ yapalım. A bire gidelim. Oradan köşeden köşeden basarım bence. Bir de destek gelirse oh değme keyfimize. Aga ne yapıyorsunuz kurban olduklarım. Buradan bir sağ daha yapalım. Geçerken F V M V yeriz şimdi.
Tam böyle yandan.
Ha, laps diye.
yüz metre sonra sola dönün. Sola dönün. <laughs> Bir de ısrar ediyor ya.
Ben o karıyı değiştirdim ya erkekle.
Adam mı yaptın?
Ha.
Devam et abi, pardon. Ben yanlışlıkla durdum. Ben onu yıkılıyor zannediyordum niyeyse. yüz elli metre sonra ilk kavşaktan sola dönün, ilk yavşağı vurun.
Müslüm. Bir tek senin kıçını görüyorum şu anda.
Allah Allah. Nerede ya bunlar? Allah Allah, bir sarma operasyonu mu oluyor yoksa? Allah Allah, burada da adam yok.
Allah o değil de.
E en sağdan gidelim o zaman, ne yapalım?
E bu bizimkiler kepte duruyordu ya.
Duruyor bir tanesi.
Bir, bir tane.
Buradan E üçe atışımız olacak şimdi cap'te. Şey, cap tarafından. Aa, sektirdim. Lightweight'ten sektirdim.
E üçe soktum bir tane.
Carrefour var. Gel ya, gel gel, Carrefour'a basarım.
Sıfır. Sıfıra. Ha. Ananı s- Ananı Müslüm.
Kaç yedin abi?
Abi çok kötü yedim ya. Müslüm çok kötü yedim ya. Arkadan geldi ya. Abi Müslüm arkana bak.
Aa.
Abi kesenpereye geldik ya. Ben o atışı yiyince bıraktım mouse'u.
<laughs> Abi. Çok, çok yedin abi ya gerçekten.
Bu ne ya?
Yan mı çıktı, ne yaptın abi?
Ya hatırlamıyorum, çok sarhoştum. Bu ne ya? Bu ne ya? Of.
Bak altına sıçtı beni görünce de. Korkudan altına sıçtı adam.
I S üç gitti aldı beni ya. Üf.
Ya tamam, I S üçe de ben gideyim, tamam.
Hadi al onu. İşte bu kadar ya.
Gel lan benimle. Oh, sıktı da. Bir rem artı vuruş.
Olur mu?
Belki, belki, belki. Olmadı.
Carrefour geliyor. Teşekkür ederim dostum.
Yok adam full cam ya.
Ben böyle gidiyorum ama tek kaldım.
Ya ben çok saçma sapan öldüm ya. O, o bin sekiz yüz yiyince ben şey yapmadım yani.
bin sekiz yüz mü yedin ya?
Evet. Tam da değildi ya. Ne yanlış çıkacağım?
Allah kahretsin.
Yapma ya. O başına bela alacak. Tamam. Conqueror'a da ee, arkasına gidiyor. Şey, şu anda kıçı sana dönük Conqueror'ın. Sana bakıyor.
Böyle durumlarda kaldığınız zaman her zaman rakipleri arayıp onları öldürmeye çalışın. Çünkü bir yerde beklediğiniz zaman rakip toplu bir şekilde size saldırabilir. O yüzden ben de rakipleri arayıp onları öldürmeye çalışıyorum.
Progetto tek atılmış. Her ikisi tek atılmış. Güzel. iki yüz yetmiş yediyi alırsan oyun senin.
Motorumu bozdu şerefsiz.
Hadi Müslüm. Allah kahretsin, arkadan geldi. Aha çektirdi. Çok güzel. Harikasın ya. Mükemmel bir seçim. Hangisi vurdu? O çocuğuna bak. Abi jeneriklik bir maç. Şey olmasa, çift olmasa aldım bu maçı da. Öl Ulan Allah kahretsin ha.
Aldın mı?
Müslüm bilmiyorum ne olacak. Müslüm. Müslüm bilmiyorum ne olacak. Müslüm geçirtme arkana. Müslüm geçirtme. Öyle yapma lan. Kaç saniye kaldı? Allah kahretsin. <laughs> Müslüm mükemmel. Allah'ım ter döktüm lan burada. Müslüm döndürtme. Müslüm döndürtme. Müslüm. Harikasın lan. Lan harikasın. Yemin ediyorum harikasın. Bu oyunu yayınla. Bak bu oyunu yayınla.
İşte bu.
En son on dokuz yaşındayken birisine bu kadar harikasın dedim Müslüm.
Ben Kolobanov mu aldım? Oh my god man. Oh my god. Oh my god bro. Oh my god bro. Ben bir versus beş mi attım?
Müslüm duydun mu en son söylediğimi?
Ne yaz? Ne dedin abi?
Dedim en son on sekiz yaşındayken birisine bu kadar harikasın dedim.
<laughs>
<laughs> Yani o kadar zevk verdin bana dostum.
Abi eyvallah. Eyvallah. Yani öldün ama bir şeye vesile oldu abi.
Yani evet, şimdi olayın o tarafından bakmak gerekiyor tabii. Ben, ben olmasaydım.
Ölmeseydin gene alırdık. Ama bu olay olmazdı.
Aynen. <laughs> Ya bin sekiz yüz vurdu şerefsiz ya. Of terledim lan. Hayır bunu. Çok erotik oldu bu da.
<laughs> Evet babalar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kasmayı düşünen arkadaşlar varsa, bu dediğim kriterlere uygun oyun yapısına sahip arkadaşlar varsa bu tankı kasabilirler. Ben bu tankı seviyorum oynamasını. Çünkü benim oyun yapıma, oyun stratejime uyuyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.